Ta senin inayetin acz ve zaafıma merhameten elimi tutsun. Hem ta senin rahmetin fakru ihtiyacıma şefkat edip bana istinadgah olabilsin, kendi kapısını açsın. Benlikle gelirsen o kapı kapalı. Yani biz şimdi Allah aşkına Allah katında neyle kıymet kazanacağız ya? Ona ait, onun bize verdikleriyle ona gidilir mi ya? Ya Rabbi malım da var, mülküm de var. Kara kaşım, kara gözüm var, sağlığım var, sıhhatim var. Onlar benim. Sana ait neyim var? Demez mi Cenab-ı Hak? Ya neyle gidilir o zaman? O yolda terakki edil, neyle edilir? Acizle, fakırla. Ya Rabbi hiçbir şeyim yok. Kirliğim var, çaresizliğim var. Senden başka da bildiğim çare yok. Allahu Ekber. Rahmet-i ilahiye kapısını size öyle bir açar ki. Ama Cenab-ı Hakk'ın kulunda en çok hoşlanmadığı tavır kulunu başkasının kapısında görmesiymiş. Siz evladınızı başkasından isterken görseniz nasıl dokunur size, değil mi ya? Bu ne demektir? Evladınız lisanı haliyle size diyor ki bana babalık yapamadın. O yüzden ben başkasının kapısındayım. Ya Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, başkalarının kapısında, başkalarının önünde, başkalarının değil mi? Allah muhafaza, iki büklü ayaklarının altında iki büklüm. Ne kadar süfli, ne kadar aşağı, ne kadar çirkin bir hal. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Şirk buymuş. Öyle diyor. İhlas Risalesinde Allah muhafaza etsin. Bakın çok enteresan bir mana bu da. Diyor ki insanları riyaya sevk eden esbabın birincisi zaaf-ı imandır. Riyakarlık nereden kaynaklanır? Riyanın menbaı nedir? İman zafiyetidir. İmanı zayıf olan insan her şeyin dizgini birinin elinde olduğunu, her şeyin anahtarı Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğunu bilmeyen insan işini başka yerlerde bitirmeye, kendini başkalarına beğendirmeye, başka yerlerden işi halletmeye çalışır. Onları merci tanıyor. Onlarda iş bitecek zannediyor. O yüzden ona buna kendini beğendirmeye, ona buna kendini satmaya çalışıyor. Halbuki değil mi? Sultanın sarayında sultandan başka kimsenin hükmü geçmez. Herkese kendini beğendirsen, herkesin olurunu alsan yine sultan olur demeden olmaz. O yüzden herkesi Herkesin ayağını öpmek yerine bir sultana itaat et. Sultan seni kimsenin ayağının altında ezdirmez. Sultan seni başlar üstünde taşıttırır ya. Ya o yüzden diyor ki Allah'a kulluktan sakınanlar, çekinenler, korkanlar, kaçanlar, kabul etmeyenler aslında bütün mahlukata kulluk ediyorlar, farkında değiller. Her şeyin sahibine kulluk etmeyen her şeye kulluk etmek zorunda. Her şeyden korkacak. Her şeye ihtiyacı var. Her şeyin ayağını öpecek herkesin. Ya bir tane kardeş vardı da unutmuyorum. Bir çay ocağında çalıştı. Bu çocuğun da anne babası yok. Çay ocağında çalıştırmışlar çocuğu. Çalıştırmış çalıştırmış, son gün parasını verecek ya. Bir bahaneyle çocuğu atmış işten. Git demiş. Kaybol git. Para da vermiyor. Zalim. İnsan zalim oldu mu? Hiç düşünmez. Öksüzmüş, yetimmiş, parasızmış, pulsuz, pulsuzmuş. Çocukta nasıl tevekkül var ya? Çay ocağının sahibine diyor ki, seni diyor sahibine şikayet edeceğim diyor. O da anlayamamış önce. Demiş ya sahibi benim demiş. Kime şikayet edecek beni? Gayet rahat. Daha demiş versen de almam. Seni demiş sahibine şikayet edeceğim. Anlayamamış tabii. Adam sonradan jeton bir düşüyor. Adam birden bir anlıyor, diyor ki ya Allah Allah, bunun kimsesi yok ki. Kime şikayet edecek beni? Olsa olsa diyor beş vakit namaza gittiği Allah'ına şikayet eder. Bir yetim, bir öksüz elini kaldırıp da ya Rab dedi mi ne olur ya? Adam birden tutuşuyor. Çocuk bana diyor ki abi diyor beni Ulu Cami'de buldu diyor. Dinle, diyanetle, namazla, abdestle işi yok ama demek ki kalbinde Allah korkusu var. Biliyor yani Cenab-ı Hakk'ın ona neler yapabileceğini. Beni Ulu Cami'de buldu, yapıştı diyor. Almam diyorum zorla. <laughs> Bize üstüne biraz daha eklemiş. Bu da senin hakkın oğlum. Gel ne zaman istiyorsan gel çalış. Ya kime ne yaptı? Öyle ya. Rahmeti sonsuzun kapısını çaldı ya. Ondan başka merci tanımıyor. Biliyor ki her şeye kadir mutlak o. Öyle oldu mu? Dünyayı senin etrafında döndürür Allah ya. Sen yeter ki başka merci tanıma. Her şeyi senin etrafında pervane eder ya. Yetmez mi gücü? Neye yetmez ki? Ya.